Platin Prodüksiyon sunar.
Ee, bu arada ismim Haldun. Ee, orada müzik öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda müzik bölümü okuyorum. Tiyatroyu ve sinemayı çok seviyorum. Uğraşmayı da çok seviyorum.
Yani tiyatro deneyiminiz daha önce oldu.
Evet, bir, birkaç defa oldu evet.
Sinema ya da tiyatro desek ne çağrıştırır aklınızda?
Hı hı. Dram. Yani yani şöyle söyleyeyim, duygusallık benim için biraz daha ön planda.
Açar mısınız biraz? Size ait bir ev var.
Evet.
Bu eve girdiğinizde e, salonunuzun nasıl olmasını istersiniz?
Her duvarının kamış dolu olmasını isterdim.
Yani rengarenk mi, sade bir görüntü mü?
Yani sadeden yanayım şimdi. Yani sadeden yanayım. Çok fazla abartıdan yana değilim. Sadeliği çok severim. Özellikle siyah beyaz uyumuna çok eee, düşkünümdür, öyle söyleyeyim size. Eee, öyle yani sadelikten daha fazla yani.
Peki yatak odanız?
Yatak odam karma karışık ya. Karma karışık yani. üç senedir işinden çıkamadım. Acayip karışık.
Hayır, şeyi soruyorum. Yani nasıl bir renk tonları kullanırdınız?
Ha, yani genellikle iç açıcı renkler kullanırım yani. Çok fazla böyle iç karartacak böyle karamsar renkler değil de.
Yani rengarenk renkler mi seversiniz?
Yani yok o kadar değil, öyle değil.
Yine sade,
Rengarenk değil de sade yine. Hı hı. Sade düz bir renk. E onun dışında odam pek fazla şey değildir yani. Rengarenk değildir. Hı hı.
çok komik bir olay gelse başınıza nasıl tepki verirsiniz?
Evet. Gülerim.
Gülün o zaman.
<laughs> Her zaman gülerim.
Her zaman gülersiniz.
Yani tabii e, gülmek gülmek gerekiyor zaten yani yani komik bir olay karşısında ağlamak ne kadar doğru bilemem.
Çok üzücü bir olay gelse başınıza,
Çok üzücü bir olay. Yani ilk tepkide tabii böyle ağlar gibi bir tepki vermem. Önce bir şok geçiririm. Ufak bir şok geçiririm tabii. Ondan sonra hafif hüzünlenirim. Hüzün çöker yani. Bir anda yüzüm şöyleyse düşer yani aşağı.
biraz bizim için hüzünlenseniz, sinirlenebilir miyiz? Yüzünüzü bize verin. Şimdi bu siniri artık öfke boyutuna taşıyalım.